Bay Madan, sen benim oğlum yaşındasın. Bir anne bile hata yaparsa özür dilemesi gerekir. O yüzden lütfen özrümü kabul et. Affet beni.
Durun, hayır hayır.
Ama teyze, ne yapıyorsun sen?
Neler oluyor? Neden böyle bir şey yaptı?
Ne yapıyorsunuz siz?
İstediğin bu değil miydi? Ailemin önünde diz çökmesini istiyordun. Artık mutlu olabilirsin. Yapıyorum işte. Diz çöküyorum.
Hayır. Durun, bir büyüye diz çöktürerek günahkar olmak istemem. Eğilmenize hiç gerek yok.
Peki sen aslında ne istiyorsun?